Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere Adana'dan, Yüreğir bölgesinden sesleniyoruz. Ciğerci Tombul Kasap'tayız. Mustafa kardeşim yanımızda. Kendileri uzun yıllar sakatat sektöründe bölgede hizmet veriyorlar. O hale devam ediyor. Şu anda içinde bulunduğumuz işletmeyi devralmışlar. Bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler Mustafa Bey.
Hoş geldiniz bu arada.
Ee, çok sağ olun. Burası size hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun abi.
Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
İsmim Mustafa Örs. Ee, biz daha önceden baba mesleği olarak sakatat, e, toptan sakatatçılık yapıyorduk. İşte burası da bizim ürün verdiğimiz yerdi.
Hı hı.
Ee, burası devrediyordu. Babamın da arkadaşıydı samimi.
Tamam.
Bize vermek istedi. Biz de burayı devraldık. Şimdi burada e, hem kasap hem ocakta e, pişmiş halde hem çiğ halde satış yapıyoruz.
Satışları yapıyorsunuz.
Evet.
Sakatat devam ediyor değil mi?
Evet, devam ediyor, ona devam ediyoruz.
Orada nasıl bir sisteminiz var? Kısaca bir bahsedin.
Orada e, orada toptan alıp satıyoruz. Mal mezbaneden günlük taze kesim oluyor. Kesiliyor, depomuza geliyor. Depomuzda paketlenip hazırlanıp e, lokantalara, sakatatçılara hepsine dağıtılıyor.
Adana'ya genel olarak
Evet, Adana. Daha çok Adana üzerine, evet.
ağırlık Adana.
A- ağırlık Adana, evet.
Babanız bakıyor herhalde o işe.
Evet, babam ilgileniyor şu an o işle.
İsmi ne abimizin?
Mehmet.
Ona buradan selamlarımızı iletelim Mehmet abiye, kolaylıklar dileyelim. Burası şimdi devrediliyordu, devraldınız ama siz ufak ufak dokunuşlarla burayı biraz yeniliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Aynen. Aynen. Elimizden geldiği kadar yeniledik.
Evet.
Daha da devam edeceğiz inşallah.
İnşallah. İki kattan mı oluşuyor?
Evet, iki kat. E, üst kat aile yerimiz.
Hı hı.
Burası göründüğü gibi.
Normal günlük vatandaşlarımızın oturup yemek yediği yerler.
Evet, evet, evet.
Kaç kişiyi misafir edebiliyorsun?
seksen ve yüz arası.
Arası değişiyor.
Evet.
E, mesainiz nedir?
Mesaimiz yedi yirmi dört açık yani, kapatmıyoruz.
Hiç kapanmıyor.
E, değişiyor ustalar. Evet.
Ustalar değiştikçe herhalde bu sirkülasyon devam.
Devriye. Evet.
Peki.
Aynen öyle.
Sakatat buraya da geliyor mu?
Evet, buraya da geliyor. Burada da satıyoruz sakatatı.
Burada neler geliyor sakatat?
Yürek, böbrek, karın, mumbar, dalak hepsinden geliyor neredeyse yani.
Tamam. Ee, şimdi ürün olarak ustalarımız tecrübeli. E, neler yapıyorlar?
Hı hı.
Günlük hazırlık nasıl başlıyor?
Ustalarımız günlük e, e, bu ciğer ciğeri hazırlıyorlar. Kıyma, zırh kıyması, kıymayı zırhta yapıyoruz. Onu hazırlıyoruz.
Zırh önemli değil mi? O suyunun gitmemesi gerekiyor herhalde.
Tabii, tabii evet, evet.
Makineye değil yani.
Yok, zırhta yapıyoruz.
Elde yapılıyor.
Zaten kıymamız yani göründüğü gibi şişten şişte bile bazen zorlanıyor ustalar çünkü dağılıyor yani.
Hmm, dağılıyor.
Zırh kıyması asıl öyle olur.
<laughs> Lezzeti aslında oradan geliyor.
Evet, aynen. Misal bazı yerlerde kıymayı yarıp içine salata falan koyuyorlar ama o imkanı yok. Çünkü zırh kıyması dağılan bir kıyma.
Evet, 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 evet. O şekilde hazırlıyorlar.
Evet, evet, öyle.
Tamam, şimdi ciğer var.
Ciğer, e, kuşbaşı, çöp şiş, uykuluk, yürek, böbrek onlardan dediğim gibi sakatattan da orada pişiriyoruz ocağımızda.
Evet, evet.
Adana'mız güzel, zırh kıyması onlardan da.
Güzel, güzel, güzel. Yani çalışma, vitrin lezzetli, doyurucu değil mi?
Evet, aynen öyle.
Anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle.
Çiğ satışta neler var? Yine et olarak
Çiğ satışta kırmızı et, e, tavuk hepsinden var yani.
kemikli, kemiksiz.
Kemikli, kemiksiz, Bonfilesiydi, hepsi, hepsinden var vesaire.
Evet, evet. E, tavuk grubunda hangi markayla çalışıyorsunuz?
Şampinç'le çalışıyoruz.
Şempiliç.
Evet.
Bildiğimiz bir marka zaten.
Evet.
Peki burada hizmet verirken genç birisiniz. Neye dikkat ediyorsunuz ekibinizle?
Yani ben daha çok temizliğe dikkat ediyorum.
Hı hı.
Bir de yani müşteri önemli. Müşteriyle ilgilenmeye, evet.
Geldiği zaman ilgi alaka değil mi?
İlgi, evet. Güler yüz, ilgi, evet.
Evet, onlar güler yüz. Tabii. Bunlar esnaflık adabında olması gereken şeyler aslında.
Aynen öyle. Hı hı.
E, yemek sektörü de Adana deyince zaten ön plana çıkan özellikle Adana değil mi?
Evet öyle. Dışarıdan gelen müşterilerimiz de çok.
Evet.
Onlar da yani gelince hep aynısını söylüyorlar. Adana farklı, evet, evet, evet.
Yorumları güzel değil mi böyle yani? Adana'nın o farkı ortaya çıkıyor aslında biraz kebap konusunda diyebiliriz.
Aynen öyle. Evet.
Peki bir hayaliniz var mı bu işin devamlılığı ne olacak? Kafanızda ne var?
Ben e, yani şubeleşmek, daha önce ilk başta şubeleşmek, ikinci bir şubeyi açmak.
Hı hı. Var mı planlarda bakalım?
Şu an tek şube burası.
Hı hı.
Onu sonra ilerleyen zamanlarda ben çiftlik açmayı da düşünüyorum. Kendi hayvanımızı kendimiz yetiştirip kesip, evet, burada satışa çıkarmak.
Ha böyle kendi üretim. Ya şöyle yapacağız, üreteceğiz, besleyeceğiz. Kendi ürünümüz mezbahanede veteriner kontrolünde kesilip buraya gelecek.
Hı hı. Evet, evet.
Artık kendi satışımızı yapacağız, doğru mu?
Aynen öyle. Evet öyle.
İnşallah onda başarılı olursunuz diyelim.
Teşekkür ederim inşallah.
Peki sizi tercih eden e, Adana halkı başta olmak üzere farklı mutlaka il ve ilçelerden müşterileriniz vardır.
Hı hı.
Bir teşekkür yapalım insanlara. Neler söylemek istersiniz?
Yani bizi tercih ettikleri için e, teşekkür ederiz. Yani onlar olmazsa biz bir hiçiz ama onlar da sağ olsun bizleri yalnız bırakmıyorlar, destekliyorlar.
Destekliyorlar, yalnız bırakmıyorlar.
Evet.
Herkese teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz herkese.
Peki ben size ve ustalarınıza başarılar diliyorum. Babanıza da kolaylıklar dileyelim.
Teşekkür ederim abi.
İlerleyen zamanda inşallah o şubeleşme yolunda veya çiftlik açtığınızda o çiftliğinizin röportajında görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Hı hı. Tabii inşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.